Merhabalar herkese. Başlıktan da gördüğünüz üzere şu an aklınızdaki insan sizin ne bilmenizi istiyor, size nasıl mesajlar veriyor buna bakmak istiyorum. Hemen sizlerin mükemmel, güzel, enerjiyi kesmiş <laughs> enerjilerinizle şöyle kartlarımı karıştırarak, karıştırabilirsek başlamak istiyorum. Haydi bakalım. Lütfen kolektif açılımlarda kendinize özel niyetler alınız kıymetli dostlarım. Hı hı. Evet. Bakalım nasıl mesajlar göndermek istiyormuş bize arkadaş. Ne bilmenizi istiyormuş. Haydi bakalım. Kendini açarsın da almaz mıyım ben seni bebeğim? Ne zannediyorsun sen benim seninle olan <laughs> ilişkime? İhanet eder miyim sana hiç? Evet. Bakalım. Kendinize özel niyetler almayı sakın ihmal etmeyin. Çünkü o zaman aslında o kadar böyle hani e, nasıl diyeyim net cevapları aldığınızı hissedeceksiniz ki daha önce niye niyet almamışım e, diye böyle kendi kendinize hayıflanabilirsiniz yani. Öyle söyleyeyim size. O derece yani diyeyim. Evet. Lütfen size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım ve kim için dinliyorsanız sadece açılım bitinceye kadar lütfen o kişiyi gözünüzün önünden götürmeyiniz kıymetli dostlarım diyerek hemen başlamak istiyorum. Şimdi bir kere bu insan sizin şu anda şunu bilmenizi istiyor. Sizi rahatsız eden bir ortamdan, sizi rahatsız eden davranış kalıplarından veya aranızda olan engellerden, şu an bulunduğu ortamdan bu insanın soğuk olduğunu, uzaklaştığını bilmenizi istiyor. Ben bir yere doğru geliyorum, bu yerde sana doğru. Biraz duygusal bir ruh haline sahip şu anda kendisi. Nasıl diyeyim? Burada e, gerçekten bulunduğu ortamdan çok sıkılmış. E, böyle her şeye sanki üstüne üstüne geliyormuş gibi hissediyor bu insan. Bu insan sizi bırakıp gittiyse eğer şu anda gerçekten duygularının çok yoğun olduğunu, birazcık daha hani nasıl diyeyim, benim yıldızım e, kaydı, güneşim söndü. Artık size nasıl güzel bir tabirle geleceğini bilemiyor ama burada sizin için bir gidiş, bir terk ediş var ve bu aslında zamanında dolmuş. Bu insan yani hiç yoktan yere, belki de hiç dinlemeden gittiyse gerçekten şu anda bu gidişin hesabını e, sisteme ödüyor diyebilirim ki burada zaten bir şeye tercih edilmeniz söz konusu. Bu paraya da olabilir, bir farklı, farklı bir kişiye de olabilir ama. Ve burada baktığım zaman aslında hani bu uzaklaşma, bu gitme, bu insanın bir çocuğu da olabilir veya gerçekten hani nasıl diyeyim, öyle çocuk gibi davranmıştır ki böyle biri olmadığı halde biraz farklı bir kişilikte olan fakat dışa farklı yansıtan bir insan var burada kendini. Bu da sizinle zamanında ilişki yaşamaya cesaret edemediği için sizden uzaklaştığını görüyoruz. Yani ve şu an bana şunu söyler, artık cesaretimi toparlamak ee, ve yani şu an cesaretimi toparlamaktayım ve şu an sana doğru geliyorum. Bunu bil. Yani tercih ettiği şeylerin kendisine mutluluk vermediğini, daha fazla hayattan soğuttuğunu, belki kendisine olan saygısını bile kaybettiğini burada çok rahat bir şekilde yine söyleyebilirim. Burada aslına baktığınız zaman güzel bir kafa yapısına sahip sizinle ilgili. Yani sizinle alakalı bilinç altında kötü asla bir şey yok. Burada kendisini sorgulayan bir insan var. Sizi gitmeye mecbur bıraktıysa şu an bu konuyla alakalı kendini ciddi bir suçlama içerisinde hissediyor bu insan. Ve şunu bilmelisin ki biz bir araya geleceğiz. Bakın bu insanla düğün mevzularınız olmuş olabilir, ciddi ilişkiye dair adımlar atmış olabilirsiniz veya bu insanın üçlü bir durumu varsa bu insanın üçlü durumları bitirmek istediğini burada görüyorum. Çünkü aslında burada nasıl diyeyim, şefkat al, yani şefkat alabileceği bir nokta yok kendisinin ve burada aslında şefkat noktası olarak, sevgi almak olarak, sevgi alışverişinde bulunabileceği en uygun insan sizsiniz. Bu insanın isteklerinde, arzularında gerçekten var mısınız? Evet. Fakat bana gerçekten bir karardan bahsediyor. Bir şeylerden ödün vermesi gerektiğini ve korktuğundan bahsediyor bu insan. Özellikle hani şu kendisiyle yüzleşme dediğim durum var ya, bu gerçekten hala devam ediyor. Yani bu cesaretini toparlayacak mı dediğim zaman bir kararsızlık içinde kendisi. Üzerindeki çocukluğu atmış, sanki böyle bir büyümesi var, bir gelişmesi var. Çok şükür canım ya, zahmet ettin. Gerçekten. <laughs> Delireceğim ya. Altancığım lütfen ya. Vallahi bile karşınızdaki insanlar tımarhanelik edecekler beni en sonunda yani, öyle söyleyeyim.
Burada şöyle bir durum söz konusu. Gerçekten bu insan çok keskin bir şekilde bir gidiş sağlamış. Nasıl diyeyim? Hani yani böyle bir anda iletişimi kesmiş olabilir veya hani siz bir şeyler almışsınızdır bu insana, böyle bir enerjiler almışsınızdır ama bu insandan sonraki aşamalarda gerçekten ciddi bir darbe yediğinizi görüyorum burada. Özellikle duygusal olarak. Fakat şu anda nasıl diyeyim? Evet, istediği bir, birkaç şeye ulaşmış fakat ulaştığı şeyler kendine mutluluk vermiyor. Burada sizinle başlangıç, yani burada aslında şunu anlayabiliriz. Zor da olsa bir başlangıç. En azından burada bir şeyler öğrenmiş bu insan. Onu söyleyeyim. Yani sizin hani şu an bir şeyler öğrendiğinizi bilmenizi istiyor. Bir şeyler öğrendim ben bu durumdan. Ayrı kaldığımız süreçte evet zor olacağını çok iyi biliyor. Hatta kendisi de size şunu söylüyor zaten. Evet, çok zor olacak benim bu kararsızlığımı aşmam belki de. O yüzden diyorum ya bakın size lütfen ee, ruh yolculuklarına saygı duyun. Asla sabırsızlık çalışmayın. Süreçler gerçekten gecikir. Ve baktığım zaman zaten burada bu insanın özgürlüğüne kavuşması, özellikle sizinle alakalı ruhunun sıkışık hissettiği noktalarda artık nasıl diyeyim? Yani burada ciddi bir kalp kırıklığı var ve bu kalp kırıklığının kendisinin ruhuna ciddi baskı yaptığını söylüyor. Yani sizin e, gönlünüzü almak isteyen bir insandan bahsediyorum burada. Bu gönül almayı gerçekleştirmek istediğini söylüyor. Özgürlük istediğini söylüyor. Özgür bir şekilde sizinle görüşmek istediğini söylüyor ama bu sizden kaynaklı da olabilir, ondan kaynaklı da. Sonuç olarak bu özel bir açılım değil, kolektif bir açılım. Kendinize göre lütfen alınız. Hani şu an böyle vurdum duymaz bir tavır fakat başlamak zorundayız da. Bunu bilmelisin. Bizim başlangıcımız var. Aslında bu insan sizin için yola çıkmış fakat yani nasıl diyeyim, çok engebeli bir yol. Yani özellikle kendisini aşması gereken durumlar. Çok sert kararları olan bu insan şu an ateş grubu enerjisinde de olabilir. Ee, nasıl diyeyim? Burada aslında hissettiğim şey hava, ateş. Yani nasıl diyeyim? Tabii ki de yükselen olarak da alabilirsiniz ama hava ve ateş çok fazla hissettim. Bu şu an böyle enerjilerde, yani hava ve ateş enerjilerinde olduğunu da gösterebilir. İlla hava grubu burcu veya ateş grubu burcu olmayabilir. Lütfen öyle almayın. Çünkü o çok yanlış bir şey. Öyle değil sakın. Ve aslında nasıl diyeyim? Gerçekten senden çok fazla şey alıp götürdüğümü biliyorum. Senin yapını nasıl değiştirdiğimi, sana neler kattığımı veya senden neler aldığımı çok iyi biliyorum. Ama Bu çevresindeki insanlardan kaynaklandığını söylüyor. Özellikle bakın burada bir anne olabilir veya nasıl diyeyim gerçekten saygı duyduğu, önem verdiği bir insan da olabilir. Bu arada bu insanın da gerçek yüzünü görmüş ya da görmek üzere. Yani nasıl diyeyim bu kişiden de aslında ihanet yediğini veya sizi birine tercih ettiyse o kişiden bir ihanet yediğini ve zaten şu anda da bu noktadan uzaklaştığını, sizinle arasında olan engellerine artık kendisi engel e, olacağını söylüyor. Bu benim için iyi bir şeymiş şu anda. Gerçekten mükemmel bir e, konum ki zaten baktığım zaman amacı kötü olan insanlardan aslında burada bahsediyorum. Ve şu an şunu da bilin, kendisinden de bir şeyler alıp götürülüyor. Yani burada ilahi adalet çalışıyor diyebilir miyim? Gayet rahat bir şekilde söyleyebiliyorum bunu. Ee, nasıl diyeyim? Ee, burada sizin olgun duygularınızı, sizin kadınlığınızı veya erkekliğinizi çok fazla beğendiğini, size çok ilgi duyduğunu, özlediğini, daha doğrusu nasıl diyeyim, her şeyden önce sarılmak, dokunmak, bir temas etmek istiyor bu insan. Ve bu, bu açıdan baktığı zaman da gerçekten kendisini çok dengesiz hissediyor. Fakat bana şunu söylüyor, dengesizlik yaptığım için ve sendeki bu olgunluğu göremediğim için gerçekten şu an durumları nasıl toparlayabileceğimi bilmiyorum. Aslında bir şeyler için geç olmuş olabilir mi diyor karşınızdaki insan. Özellikle bu böyle çevresinde olan zımbırtı insanlardan e, gerçekten kurtulmayı çok istiyor ama zihin yapısında ciddi bir baskı var bu kişinin. Bunu bilmeniz sizin için çok kıymetli ve önemli. En azından bu insan için önemli olan şeyin şu anda bunu anlarken sizin için de önemli olduğunu söyleyebilirim. Burada e, nasıl diyeyim? Gerçekten kararlarını baskın verebildiği bir konumda şu anda ve bana diyor ki aslında haber vermek, iletişim kurmak, yani hiç yoktan en azından bir derdimi açıklayabilmek ama burada e, nasıl diyeyim, egosundan taviz vermiyor bu insan. Yani bu başlangıcı aslında biraz da ben sizden hissettiğini, sizden aldığını e, söyleyebilirim. Yani sizden almak istiyor burada. Evet birleşeceğimizi biliyorum ama bakın burada gerçekten bir şeyler çok zamana da yayılıyor. Çok zamana dayalı, anlatabiliyor muyum? Yani burada böyle basit bir e, durum yok. Gerçekten bu insanın bu şartlarından ve konumlarından da e, kaynaklanıyor olabilir. Hemen şöyle tekrardan kartlarımı karıştırıp bakacağım. Bu arada abone olmak isterseniz lütfen abone olup zil butonlarını açmayı unutmayınız. E, ulaşmak isterseniz ulaşmak istiyorum diye yazabilirsiniz. Instagram'dan E, takip etmeyi de lütfen ihmal etmeyin. Berzah İle Tarot Yolculuğu olarak takip edebilirsiniz. Hemen şöyle tekrardan devam edelim biraz. Daha bakalım. Biraz daha bilgilerimizi alalım.
Hmm. Şans yaratmak mı diyoruz? Şans yaratmak. Böyle parça parça. <laughs> Ay, beter ol emi. Beter ol. Yani şu kötü kötü karakter, şu yılan enerjisi kim bilmiyorum ama şimdi onun belası enerjisel olarak gidiyor benden yani resmen şu kötü enerjili insana. Aa bak hoşuma gitti. Bir geliş hali var kendisinde. Zaten geldi. Ah. Şu kartların son zamanlarda kendilerini atmalarına ne diyorsunuz bu konu hakkında? Hmm. Evet. Şimdi devam ettiğim zaman karşınızdaki insan şunu da çok iyi bilmenizi istiyor. Bana diyor ki, daha doğrusu size diyor ki, ben bir şeyler için çok emek verdim. Ben bir şeyler için çok çabaladım. Bir şeyleri elimle kendim yarattım, kendim kurdum, kendim yaptım. Bir şeyler için çaba gösterdim diyor. Bu yüzden yıkamayacağım, gerçekten özellikle kendisinde kalıplaşmış duyguların, kalıplaşmış tavırların, ta- kalıplaşmış halleri kıramayacağını aslında bu insan söylüyor. Bu yine şu yılan enerjisinden <laughs> kaynaklanıyor diyebilirim çok rahat bir şekilde ve zaten nasıl diyeyim, bu kötü karakterli insan kendisini gerçekten çok nasıl diyeyim suçlu hissettiren, borçlu hissettiren bir karakter. Bu aile bireylerinden biri de olabilir, dışarıdan biri de olabilir. Yine kolektif bir açılım olduğu için kendinize özel lütfen bunları alınız demek istiyorum. Yani burada aslında suçluluk duygusunun içine sokan bu insandan bir uzaklaşma var. Bu çok yakın bir arkadaşı da olabilir. Yani sözüne kıymet verdiği, değer verdiği bir kişi de olabilir. Ve aslında bu insan ona gerçekten işi manasında da zarar veriyor. Özellikle bu iş alanından biri de olabilir. Bu kişinin ortağı da olabilir. Yani kendisine ciddi görünen veya görünmeyen zararlar verdiğini yine çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Burada çevresinde kendisine akıl veren insanlardan şu an aslında kazıklar yediğini söylüyor bu kişi. Özellikle farkındalığının arttığı, nasıl diyeyim, sizinle alakalı böyle çok kontrolcü veya şüpheci davrandığı veya ön yargıyla beraber size hiç yaklaşmadığını söylüyor bu insan. Ben sana yaklaşamadım. Yani benim kendimi geri çekmem gereken durumlar vardı ama artık bu e, durumun içerisine giriş yapmak istiyorum. Burada bir anahtar var. Bu biraz bana nasıl diyeyim, Hani artık bir giriş var ve bu da bu insanın elinde. Evet, size şunu söylüyor. Ben her şeyin benim elimde olduğunu biliyorum. Burada zaten bir takım hazırlıklar içindeyim bu konuyla alakalı. Çünkü özellikle karşınızdaki insanların yapılarına ve iradelerine göre değişiklik gösterir veya egosuna göre değişiklik gösterir ama burada ciddi bir e, karmaşa var ve bu karmaşanın içinden bu insan nasıl çıkacağını bilmediğini söylüyor. Ama çıkacağım. Hani nasıl çıkacağımı bilmiyorum ama çıkacağımı biliyorum diyor bu kişi. Özellikle burada nasıl diyeyim, sizin kıymetinizi anlayacağı çok olay yaşıyor şu anda. Bu hali hazırda devam eden durum. Ki baktığım zaman burada <clears throat> nasıl diyeyim, kendisiyle savaşmış, artık şöyle parça pinçik olmuş. Yani şöyle göstermek istiyorum. Parça pinçik olmak, böyle bir e, kendinden uzaklaşmak, nasıl diyeyim? Yani gerçekten benliği çok zarar görmüş. O yüzden şu anda size şunu söylüyor bu insan. Gerçekten bin parçaya bölündüm. Düşünmem gereken şeylerden. Özellikle bir şansı kaçırdığımdan. Fakat bu şansı tekrardan yaratacağımı bil. Tekrardan bizim bir araya gelmemiz için, bir olmamız için, birlikte olmamız için bir şans yaratacağımı lütfen bil diyor bu kişi. Ve e, bunu e, nasıl diyeyim, gerçekten çok fazla istemek burada söz konusu. Bu durum çok fazlalaşmış, artmış kendisi için. Size gelen bu yolda veya gelecek olan bu yolda e, nasıl diyeyim, çok yara aldığını söylüyor bu insan. Özellikle burada e, ilk, ilk kartları karıştırdığım zaman E, nasıl diyeyim? Bir, hangi karttı o ya? Sanırım e, hangi karttı? Aklıma gelmiyor. Neyse, tamam. E, bana diyor ki yani öyle başladığım gibi böyle bitirmeyi de bilirim. Yani öyle sert kararlar verdiğim gibi, öyle arkamı dönüp gitmeyi bildiğim gibi dönmeyi de bilirim. <laughs> Yani nasıl diyeyim, burada tükürdüğünü yalamak mı diyoruz? Oh, oh yani anlatabiliyor muyum? Çok sert de konuşmak istemiyorum. Sonra bana diyorsunuz ben onu çok seviyorum, bana öyle söylemeyin, bıdı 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 falan. O yüzden hiç öyle şeylerinizle e, girmeyelim. O, o tür şeylere girmeyelim. Ve baktığım zaman aslında burada ilk adımın bu insandan gelmesi gerektiğini lütfen bilin. Daha doğrusu e, bu, o insan bunu söylüyor. Yani ilk adımı ben zaten atacağımı biliyorum ki zaten yani kendisinin elinde ve zaten geldiğini de söylüyor arkadaş. Şimdi bu geliş süresi e, ara, nasıl diyeyim, altındaki atın ne kadar güçlü olduğuna, e, kaç kilometre yaptığına, arabasının mesela kaç kilometre yaptığını falan çok bakıyor. Yani biraz irade diyebilirim burada aslında, şaka maka. Hani e, iradesinin gücüne bağlı, e, egosuna bağlı, o kadar bağlı ki ve nasıl diyeyim, artık sağlıklı bir iletişim, sağlıklı bir e, Konuşma geçmesini istiyor bu insan ve zaten bunu söylüyor. Bu arada karşınızdaki insanların sağlıklarıyla alakalı sıkıntıları var ise e, lütfen şu anda bu konuyla alakalı da biraz sıkıntı yaşadıklarını, özellikle size çok ihtiyaç duyduklarını söylüyorlar bu insan. Bunu da bilin lütfen. Yani size ihtiyaç duyuyorlarmış. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Evet, devam edelim. Evet, şimdi burada aslında bu insan için birazcık cepte misiniz? Daha doğrusu nasıl diyeyim? Şöyle söyleyeyim. Sizi cepte gördüğü için veya bir seçenek olarak gördüğü için pişman olduğunu söyleyen, aslında asıl sırrın sizde olduğunu söyleyen bir insan var. Çünkü bu insanın sizinle ya ciddi bir durumu olmuş ya da gerçekten ciddi bir durum yaratmak istiyor niyetinde. Özellikle gururlu ve onurlu davrandığı tavırların kendisine çok bir şey katmadığını, bu yüzden bir geri adım, bir geri vites yaptığını söyler nitelikte geliyor bu arkadaş. Ve diyor ki hayatımın merkezine seni almak istiyorum. Şu an seni çok sevdim. Ve aslında bu insan sizinle ilgili çok şey hissettiğini söylüyor. Ve bu benim hayatıma akacak. Seninle alakalı sadece bu insanı nasıl diyeyim? Sizinle alakalı kurduğu hayalleri sadece nasıl diyeyim? Bir hayal, hayalde kalmak var, bir hissetmek var ama çok da uzak değil. Gerçekleştirmek için çok uzak veya güçsüz değil. Çok fazla hissettiğini söylüyor. Yaşadıklarınızı çok fazla hissediyor, hissettiğini söylüyor. Ve zaten burada aslında yolculuk kartı ile beraber e, bu insanın yine size geliş yaptığını, daha doğrusu şöyle aslında bu insanın önünde bir engel var ve bu engeli aşması gerektiğini e, söylemek istiyorum size. Lütfen sizler de bunu göz önünde bulundurunuz kıymetli dostlarım demek istiyorum. Hemen şöyle bir ee, burada bana der ki iki tarafın da kazandığı bir sonuç. Ben bir mesaj almak istedim açıkçası ve birkaç tane çekmek yerine bir tane almak istedim. Ve bana der ki iki tarafın da kazandığı bir sonuç. Yani burada adalet demek istiyorum biraz da. Yani iki tarafın da eşitleneceğini söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Hemen son olarak şöyle karıştırayım. Bu arada abone olmak isterseniz lütfen abone olup zil butonlarını da yandan açmayı unutmayınız. Bu çok kıymetli. Ulaşmak isterseniz ulaşmak istiyorum diye yazabilirsiniz. Muhakkak cevap veriyorum zaten. <clears throat> Evet. Bakalım. Evet, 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 evet. Şimdi öncelikli olarak sizin mesajınız şu. Karşınızdaki insanın hazır konuma gelmesi için çok fazla karşınızdaki insana nasıl diyeyim hani yani enerjileri kesmeniz gerekiyor. Gerçekten şu suskunluk pozisyonunda olmanız gerekiyor ki zaten çoğunuz aslında susmuşsunuz. Bir suskunluk içindesiniz. Bir kırgınlığınız var bu insana karşı. Ama hani nasıl diyeyim?
Ee, bu moddan kendinizi bir çıkarın. Evet, susmaya devam edin. Fakat farkındalık bilincinizin de nasıl diyeyim, bilincinizin yüksek bir konuma gelmesi için lütfen çabalayın birazcık. Yani çok fazla böyle adım bekler modda olmayın. Çünkü zaten beklenti geliştirdiğiniz zaman o enerji size verilmez. Bunu defalarca söyledim. Ee, söylemeye de devam edeceğim gibi duruyor. Ve karşınızdaki insan da der ki seni seviyorum diyorsam seviyorumdur. Allah Allah. Beni sessizce beklemeni istiyorum. <laughs> Bu kadar olabilir. <laughs> Kafayı yiyeceğim Altan ya, bak şimdi. Bu arkadaş diyor ki, bu kişi, bu kadın ya da erkek, artık karşınızdaki insan kimse. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Siz de diyorsunuz ki ben zaten sessizim. Ne istiyorsun yani benden? İşte aslında enerjilerinizi kesip enerjilerinizi susturmanız gerekiyor. Bakın sadece videoya geldiğiniz zaman bu bilgileri alın. Videoyu izledikten sonra enerjiyi kesmeye devam. Açıklamalar kısmından enerjiyi kesmeye gidin lütfen. Ve der ki bizim için bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Yani bir yük olarak geliyor aslında şu anda size doğru gelmek bu insana. <clears throat> Nasıl diyeyim? Böyle ruhunu eleştirmeyin. Niye böyle oldu, niye şöyle oldu diye ardına bir, yani bir bakmayın. Hiçbir şekilde bu insanla ilgili bir şey düşünmemeye çalışın. Nasıl yani sistemin sizden istediği konum da zaten bu. Sistemin sizi getirmek istediği konum bu. Önce ben diyorsunuz. Önce ben, önce ben, önce ben, önce ben. Nasıl? Çok iyi. Evet. Şimdi ulaşmak isterseniz ulaşmak istiyorum diye yazabilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız eğer beğendiyseniz ve abone olmak isterseniz. Ve zil butonlarını da lütfen açmayı unutmayın. Bu da çok kıymetli dediğim gibi. Yorumlarda görüşmek üzere. Bol şifalar olsun. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.